Milli İstihbarat Teşkilatı Irak'ın kuzeyinde nokta operasyon düzenledi. Askeri üslere saldırı hazırlığındaki P K K K C K'lı terörist Mehmet Akin'i etkisiz hale getirdi. Operasyonun ayrıntılarını A Haber muhabiri Murat Sekban anlatacak.
Can Okanar, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın pazartesi günü bir operasyonu vardı. Bu Suriye'nin kuzeyinde gerçekleşmişti ve bugün de Irak'ın kuzeyinde bir teröristi etkisiz hale getirdi. E, istihbarat birimleri nokta operasyonla etkisiz hale getirilen terörist ise Harun Egit kod adlı Mehmet Akin, P K K'lı teröristin Türk Silahlı Kuvvetleri'ne üslerine saldırı hazırlığında olduğu tespit edilmişti. Bunun üzerine MİT tarafından terörist Akin hakkında etkisiz hale getirilmesine yönelik karar alındı ve harekete geçildi. Elbette bu süreçte sahadaki ajanların, istihbarat birimlerimizin de operasyona katkısının önemli noktada olduğunu belirtelim. Bu terörist, P K K'lı teröristin silahlı Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Irak'ın kuzeyindeki üslerine saldırı hazırlığında olduğunu belirtmiştik. Gerek ağır silah, saldırı ve sabotaj eğitimleri aldığı da yine MİT tarafından tespit edilmişti. Uygun koşullar geldiğinde sahadaki MİT ajanları, MİT görevlileri operasyonun düğmesine bastı ve Irak'ın kuzeyinde Hakurk bölgesinde P K K'lı terörist Mehmet Akin etkisiz hale getirildi. iki bin on üç yılında Irak'ın Avaşin bölgesine geçmiş ve terör örgütü P K K'nın kırsal kadrolarına katılmıştı. Bir süredir de terör örgütü adına yine Irak'ın kuzeyinde faaliyetler yürütüyordu. Milli İstihbarat Teşkilatı ise adım adım onu takip ediyordu. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin üstüne yönelik saldırı girişimi hazırlığındayken etkisiz hale getirildi. P K K'lı terörist Mehmet Akin sınır ötesinde de teröristlerin, terörist elebaşlarının ve sözde üst düzey isimleri yönelik MİT'in başarılı operasyonları da devam ediyor. Böylelikle bir ismin daha üzerine çizik atılmış oldu. Can Okanar.